Merhaba güzellerim. Biz çiğ köfte yapımına başlıyoruz. Ee, bugün yanımda güzel prensesim de var tabii ki. Ee, şimdi ne yapacak? Hemen size anlatsın. İki bardak köftelik bulgurumuzu.
İki bardak çiğ köftelik bulgurumuzdan koyacağız.
Tamam.
Anne sen bunu durdur çünkü bu biraz büyük.
Tamam. Evet, bu su bardağı biraz büyük, doğru. Koy koy.
Yeter değil mi?
Biraz daha koy.
Tamam.
Koy koy koy. Tamam.
Tamam. Şöyle bir bardak koyuyoruz.
Tamam, bir tane daha.
İkinci bardağımızı da koyuyorum.
Tamam. Ve sıcak suyla, iki su bardağı sıcak suyla ıslatıyoruz.
Tamam.
Bugün robotta deneyeceğiz. Bakalım ne olacak.
Evet. Bir bardak koyduk.
Evet.
Birazcık daha koyayım mı şöyle?
Aslında ben biraz önce irmik helvası videomu yaptım. Ee, yine aynı şekilde devam ediyoruz. Canları e, bundan isteyince çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Ben de dedim ki robotta deneyelim. Benim Amerika'daki arkadaşım Dilara'nın sayfasında var. O KitchenAid'le yapıyor. Ya dur dedim, bu basit oluyorsa biz de deneyelim. Ama o yumurtalısını yapmıştı. Ben normal yapacağım. Bir de kendi robotumda yapacağım. Sizin de evde öyle yoğuran robotlarınız varsa bence yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu ıslatalım.
Isıtalım.
Bence içine biraz da tuzunu koyalım. Çünkü ben öyle yapıyorum. Islatırken iyi oluyor.
Tamam. Kaç tane şey ıs, ıs, şey su koyacağız?
iki su bardağı.
Okey.
Evet. Şöyle iki çay kaşığı ben tuzumu attım. Bulguru koyduğum seviye kadar da sıcak suyunu koyuyorum.
Hemen iyi çekti.
Tabii. Biraz sıcak suyumuz. Evet. Evet. Şimdi ben bunu bir güzel karıştırayım. Şununla şöyle hemen iki saniye karıştırayım. Bir kapak kapatıp on dakika dinlendireceğim. O arada robotumu hazırlayayım.
Evet arkadaşlar, benim robotum bu şekilde Ninja'nın. Ee, içinde normalde demir e, kesme aparatı vardı. Fakat bunun hamur için olan plastik parçası var. Onu taktım. <clears throat> Bulgurumu doldurduğum için onu göremiyorsunuz. O yüzden söyledim. Şimdi biz iki su bardağı bulguru ıslatmıştık. Fakat burada bir su bardağı bulguru, yani yarıya böldüm. Çünkü biraz evet fazla geldi.
Biraz fazla geldi.
Biz şimdi bir bardak bulguru olan tarifi size verelim.
Evet, şimdi ben bir kaşık salça koyuyorum.
Salçasını koyacak. Domates salçası. Evet. Bu tamam.
Okay.
Biber salçamız var.
Ondan da bir kaşık koyuyorum.
Şöyle.
Ben de öğreniyorum.
Bundan da bir kaşık.
İyi oluyor.
Evet. E çocukların yardım etmesi güzel oluyor. Ben de soğan rendeleyeceğim bu arada. Hadi sen onları koy. Ben de rende yapayım. <laughs> Soğanın suyu burnumun dudağımın üstüne sıçradı. Evet, o da tamam. Şimdi bir yine aynı kaşıkla koyabilirsin. Bir yemek kaşığı nar ekşisi.
Nar ekşisi değil mi? Şöyle.
Evet. Unutmayın arkadaşlar, ne koyduk? Bir su bardağı bulguru sıcak suyla ıslattık. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Şimdi bir doldur, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Tamam. Evet. Yarım limonun suyunu koyuyoruz. Elim temiz arkadaşlar. Evet. Yarım da soğanı rendelenmiş içine bıraktık. Şimdi yarım limonun suyunu İpekçim ekle. <laughs> Yarım.
Yarım değil mi bu?
Yarım limonun suyu. O da tamam. Yarım fincan sıvı yağ. Hı hı.
Yarımını koyuyorum.
Onun da yarısını koyuyoruz. Şimdi siz buna isterseniz bir fincan isot. Ee, biraz bakayım. Ha, tamam, iyi iyi tamam.
İyi ya. Hı.
Onu da alalım şöyle. Dediğim gibi baharat olarak eğer e, bizde şey var. Çiğ köfte harcı var. Ben bundan koyacağım ama sizin bundan yoksa e, bir yine kahve fincanı isot ve isterseniz pul biber, biraz daha acı olmasını isterseniz. Hepsi bu kadar. Sadece robotta çok yüksek seviyede yapmayacağız. Biraz ortaya da düşük. on dakika evet boyunca bu güzel yoğrulacak çiğ köfte hazır.
Yavaş yavaş.
Evet, ben bunu göz kararı bırakacağım. Bunun içinde bütün baharatlar var biliyorsunuz. Evet, bu kadar yeter. İpek biraz acı seviyor. Biraz da pul biber.
Normalde annem tattığında acıydı baharat.
Baharat evet, tattım, biraz acıydı. Şimdi ay çok da acı yapmayalım.
Diğerine az acı koyarız biraz.
Evet, hepsi bu kadar.
Kapattık. Ben bunu hamur şeyinde yapayım. Power. Bakın görüntü böyle. Rengi çok güzel oldu ama. Bunu çıkarabilir miyim önce acaba? Şu kabıma dökeceğim. Wow. Evet, kıvamına gelmiş. Göstereceğim şimdi size de arkadaşlar. Bunu şimdi şekillendireceğiz. Bir su bardağı bulgur e, yeterli arkadaşlar gerçekten. Evet, şöyle göstereyim size. Şimdi bunu bakın böyle şekillendirmeye geldi. Ben şöyle biraz yeşillik ve e, limon da hazırladım. İşte bu kadar basit. on dakikada mis gibi size çiğ köfte. Hmm, bak deniyorum. Ee, acaba şey şeklini alıyor mu diye. Evet, alıyor.
Alıyor mu?
Bak. Şimdi göstereyim size. Güzel bir yaprakla göstereyim istedim ama neyse şöyle gösterelim. Şunun içine koyalım. İşte arkadaşlar bakın. Şekli de geldi, dağılmıyor. Hatta çok yoğrulduğu için, döndüğü için sıcak bile. Evet, bunu böyle güzel güzel şekillendireceğiz. Bir de lavaş ekmekleri var biliyorsunuz. Onun içine de bol yeşillikli maydanoz, işte kıvırcık ya da göbek, ne isterseniz ve çok lezzetli olur. Aynı zamanda üstüne ekstradan nar ekşisi de koyabilirsiniz. Ben şimdi bunları şekillendireyim. Size bitmiş halini göstereceğim. Benim tabii ki bir bardak daha bulgurum var. Onu da yapayım, bozulmasın. Böylelikle vallahi çok güzel şekilleniyor. Hiç hiç dağılmıyor.
Dağılma falan yok.
Yani onu birleştirdiğiniz zaman zaten yoğru, çok iyi yoğurmak gerekiyor ya çiğ köftenin özelliği. Robotta da on dakika resmen ısınmış bulgurlar şey yapmaktan ama çok güzel olmuş. Tata!
Yaptım.
Bence çok güzel olmuş. Yani siz de eğer tabii çok bulun, bulunur değil mi Türkiye'de? Evet.
Tabii.
Bu tarifi yaparsanız gerçekten çok güzel olur. Acısı da tam yerinde.
Acısı çok güzel olmuş. Tam kıvamında olmuş.
Aşırı güzel. Yani siz de deneyin.
Bakın çok güzel şekillendi. Hiç dağılmıyor. Bir tane bulgur kalmadı. Ee, gerçekten böyle robotta yapmak çok güzel. Hiç yorulmadık biz, değil mi?
Açıkçası ben şey böyle hemen toplanacağını düşünmüyordum.
<laughs>
Hani hemen böyle hamur olacağını düşünmüyordum ama oldu. Yani denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, kesinlikle. Hadi bakalım, bize afiyetler olsun. Siz de lütfen denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Merakla bekliyorum. Yorumlarınızı da biliyorsunuz hep okuyorum. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın.
İyi bakın.
Ee, kanalımıza beğenip e, abone olmayı da lütfen unutmayın. Yorum bırakırsanız da seviniriz. Evet, hadi bakalım biz şimdi bunu götürelim.
Yiyeceğiz.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.